Evet arkadaşlar. Bugün bir Doors videosu yapacağım. Neden bunları aldım diye düşünüyorsanız, bu arada bunları ben yaptım. Böyle. Tamam. Geldim. Şalter almama gerek yok. Zaten bu benim. Önceki videom da benimdi. Aha! Rush'ın geldiği yer. Bu arada eşyalar yok. Böyle. Koşu yere. Hem böyle geçiyorsunuz buradan. Böyle. Böyle. Burayı daha bitirmedim, o yüzden görüşürüz. Devamı gelecek.